Çok istiyorum, hayalini kuruyorum, çok hevesliyim, yapabiliyorum ama yapmıyorum. Tanıdık geliyor mu? Bir hayalimiz, bir fikrimiz, bir amacımız olduğunda sıkça böyle oluyor. Hatta işte kağıda planlarımızı yazarız. Çok yakında Hıdrellez vardı, gül ağacına astık, denize attık dileklerimizi. Ama e, bu konuyla ilgili bir şey yapmıyoruz. Neden böyle oluyor? Gelin bunu anlayalım. İlk sebep tabii ki çocuk pozisyonunda olmak. Bu pozisyonda yeterince sabrımız olmaz, hemen olsun isteriz, süreklilik gösteremeyiz, sistemli davranamayız, öz disiplinimiz yeterli değildir. Her gün o konuyla ilgili emek vermek istemeyiz. Kendiliğinden oluversin veya ben enerjimi yükselteyim oluversin istiyoruz. Ama işte o enerjiyi yükseltmek ne demek? Nasıl yükselteceğiz? Sadece çok istiyorum diyerek, sadece hayal kurarak ya da daha tembel işi olanı enerjiyle uğraşan bir uzmana veya terapiste gideyim de ondan bir iki seans alayım, o bir şeyler yapıversin, benim enerjim yükselsin. Diyelim ki hayalinize ulaşmak için sizin yüz birim enerjiye ihtiyacınız var. İşte bu saydıklarımız beş birim yükseltir. Geri kalan doksan beş birimi siz kendiniz bir şeyler yaparak yükseltmek zorundasınız. İşte çok istersek evrenin destek olacağından bahsediyoruz. Evet, biz hevesliysek, istediğimiz şeye giden yolda çile çekerek değil de hafiflikle, sevinçle, keyifle yürüyorsak, evren de bizimle işbirliği yapmaya başlar. Ama bir hikaye vardı bilirsiniz. Milli Piyango'da büyük ikramiye çıkması için Tanrı'ya yalvaran bir adama Tanrı'nın cevabı piyango bileti al olmuştu. İsteklerimize giden yolda da öyle. Eylem gerekli. İşte kişiliğimizin olgunlaşmamış tarafı bizim istediklerimizi gerçekleştirmemize veya doğuştan hak ettiklerimize ulaşmamıza izin vermez. Şimdi diyenler olacak, e doğuştan hak ettiysem işte hayatımda oluversin. Neden yok madem hak ettim? Bunu söyleyen gene olgunlaşmayan taraf. Hayatımızda hak ettiklerimiz bizim potansiyelimizi geliştirerek hayatımıza gelen şeylerdir. Bize öylesine verilen şeyler değil. Bize doğuştan bir tohum verilmiş ama o tohumu büyütmek, ona meyveyi verdirmek de bizim kendi işimiz. İsteklerimize giden yolda engel olan diğer özelliğimiz de işkolikliğimiz. İşkolik olduğumuzda hayallerimizi, hedeflerimizi ve hayatımızı gereğinden biraz fazla ciddiye alıyor oluyoruz. Ben bunu istiyorum duygu durumundan çıkıp bunun mutlaka olması gerekiyor, yapmam gerekiyor bu duygu durumuna geçiyoruz.
Gerekiyor demeye başladığımız anda bizim yine enerjimiz düşüyor. Gerekiyor baskısını hissetmeye başlıyoruz çünkü üzerimizde. İşte bu aşırı ciddiyet yine bizim devreleri yakmamıza neden oluyor. Tükenmişlik sendromuna sürüklüyor. Veya oraya kadar varmasa da bir noktada hevesimizi kaybetmemize neden oluyor. Çünkü esasen hayat bir oyun. Bizim de bu oyunu oynamayı öğrenmemiz lazım. Bir çocuğun heyecanıyla oynamak tabii ki. Tabii ki çocuklar çocuk oyunu oynar, biz yetişkinler de yetişkin oyunları oynuyoruz. Diyeceksiniz ki az önce e, çocuk tarafımız nedeniyle ulaşamıyoruz dediniz. Çocuk tarafın sabırsızlığı ve sorumsuzluğu nedeniyle ulaşamıyoruz. Evet, ancak çocuk tarafın heyecanı bizim çok istediğimiz bir şey. Çünkü o heyecan bize enerji veriyor, bize motivasyon veriyor. İşte hayalimize giderken bu oyun tadında gitmek hissini bizim hiç kaybetmememiz gerekiyor. O akabilme, akışta olabilme, olabilme, ilgiyi canlı tutabilme, o motivasyonu kaybetmememiz gerekiyor. Yapmak istediğimiz için yaptığımız hissini, zorunda olduğumuz için değil. Ama tabii ki ilerleyebilmek için birazcık kendimizi zorlamamız, birazcık konfor alanının dışına da çıkmamız gerekiyor. İşte o birazcık hayatta çok önemli. Mesela sabah uyandığımızda henüz uykuluyuz. Birkaç dakika çaba gösterip o yataktan çıkıp uykulu hali aşmamız gerekiyor. Sonrasında zaten dingin hissediyoruz. Yani aşırı zorlamadan çaba göstermeyi öğrenmek. Aşırı zorlarsak yine akışta olamıyoruz, keyfimiz yine kaçıyor, yine tat alamıyoruz. İşte hayatımıza partner çekme konusu da böyle bir konu. Eğer karşı cinsle, flörtle ilgili bugüne kadar yanlış bildiğimiz şeyler varsa, eğer geçmiş beraberliklerimizde hayal kırıklıkları yaşamışsak, işte kendimizi korumaya almak için konfor alanımızın içinde duruyoruz. Bir daha o acıları çekmemek için. Kendiliğinden bir şekilde oluverse ne güzel olur diye düşünüyoruz. Ama bekleye bekleye ömür geçiyor. Acaba ne seans alsam da kendime partner çeksem diye pek çok soru alıyorum. Ancak az önce bahsettiğim gibi sadece bir şey seans almakla olmaz. Bizim birazcık çaba göstermemiz gerekiyor. sekiz Haziran'da yeni kursumuz başlıyor. Yalnızlıktan beraberliğe adım adım yol haritası. İşte bu kurs birazcık çaba göstermeye hazır fakat tam olarak ne çaba göstermesi gerektiğini bilmeyenler için.
Kursta işleyeceğimiz konuları detaylı anlatan başka bir video paylaşacağım birkaç gün sonra. Ancak ondan önce biraz daha ayrıntılı bilgi almak isteyenler videonun açıklamalar kısmında paylaştığım linke göz atabilirler. Peki siz daha bugün hemen hangi hayaliniz için hangi çabayı göstereceksiniz? Yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi size rahat, güzel bir akşam diliyorum. Sevgiler, hoşça kalın ve görüşmek üzere.